O şehir efsanesi angus şöyle vahşidir, böyle serttir. Hiçbirisini yaşamıyorum ben. Bana zaten bir telefon açacak. Diyecek ki ya bize siyah kurban lazım. Tamam, o iş bende. Bugün yerdeki otu yiyecek. Yarın ot kalmadığında daldaki yaprağı yiyecek.
Yem maliyeti merada sıfır.
Şu an sıfır. Şu an biz hayvanlarımıza 2 aydır zerre bir şey vermiyoruz.
Herkese merhaba. Bugün Çankırı Şabanözü'ndeyiz. Selami abiyle birlikteyiz. Selami abi Dost Mezat'a benden çok gitmiş olabilir. <laughs> Dost Mezat'ta kurduğumuz en nadide dostluklardan biri. Abim bizden 20'ye yakın gebe angus almıştı. Şimdi de biz yerinde görmeye geldik Ömer'le birlikte. Hazır mısın Ömer?
Daima hazırız.
Hadi o zaman başlıyoruz. Bugün meradan, buzağlardan, tohumlamadan aklınıza takılan ne varsa Selami abiyle birlikte konuşacağız.
Merhaba değerli yetiştiriciler. Çankırı Şabanözü Kutluşar Köyü'nde hayvancılık yapmaktayım. Yaklaşık 6 yıldır aktif bir şekilde hayvancılık yapıyoruz. Daha öncesinde de 20 yıla yakındır sahada veteriner olarak çalışıyorum. Biz 6 yıl içerisinde simental hayvanın üretimiyle çalıştık. Yeni aldığımız çiftlikte meranın şartlarından dolayı meraya daha uyumlu, sorun yaşamayacağımız ırklar araştırmaya başladık ve bu araştırmalar çerçevesinde Dost Angus'la tanıştık. Angus hayvanları alırken Dost Angus tercih etmek sebeplerden bir tanesi kesinlikle şeffaf bir ortamda alabiliyor olmamız. İkincisi hayvanların hastalıklardan ari bir işletmeden çıkıyor olması bizim için çok büyük artıydı. Yem desteği alıyoruz. Bu da güzel bir şey. Maaşa bağladık hayvanları. Kendi maaşımız yok ama oradan bakıyoruz biz yolumuza. 26 adet angus aldık biz Dost Angus'tan. Çeşitli mezatlardan alabildik. Aldığımız hayvanların 16 tanesi doğumunu yaptı. Bu 16 doğumdan biz maalesef 3 tane buzağı kaybettik. Ama 13 tane sağlıklı buzağımız var şu an. 10 tane de angusumuzun doğumunu bekliyoruz. Bu süre zarfında biz doğum yapan anguslarımızı da suni tohumlama yoluyla tekrar gebe bırakıyoruz. Hayvanlarımız farklı bir ortamdan gelmesine rağmen çok da uzun bir vadede olmadan tekrar kızgınlığa gelip gebe kaldılar. Hayvanlarımızı biz tabii tohumlama değil, suni tohumlama metoduyla tohumluyoruz. Tohumlarken de o şehir efsanesi angus şöyle vahşidir, böyle serttir. Hiçbirisini yaşamıyorum ben. Diğer hayvanlarımı, simental hayvanlarımı nasıl tohumluyorsam aynı şekilde angus hayvanlarımı da yaklaştırıyorum yerine.
Şuraya bir yere videosunu bırakayım. Selami abi bana göndermişti. Hayvan duruyor.
Evet, evet, evet.
Kafa kilidinde miydi?
Yok hayır, kendimiz bağlamıştık zincirle.
Kendisi şuraya koyuyorum, izleyebilirsiniz. Tohumluyorsun.
Tohumluyoruz. Tohumlama yoluyla, yani suni tohumlama yoluyla biz üretime devam etmek istiyoruz. Hedefimiz Donda Dost Angus'la beraber 200 anaç baş yapacağız. Nasip olursa Dost Angus bünyesinde biz de sizlere inşallah gün gelir damızlık gebe düve satarız. Bilmiyorum.
İnşallah.
İnşallah.
En başta süreç nasıl oldu Selami abi?
Ben Dost Angus'la sosyal medya üzerinden ilk irtibatı kurdum. Daha sonra 4. mezata katılmak istedim ve şükür ki 4. mezattan biz 5 tane hayvan aldık. Çok da hesaplı aldık, yem destekli aldık. Aldığımız hayvanlar hep Dost Angus'un siyah incileriydi. Ama ben kırmızı, Anadolu'da kırmızı severiz biz. Bir tane de kırmızıyı ekstradan aldık. İlk mezatta 6 hayvan almış oldum öyle. Adana'dan biz buraya sevkiyatı bir Kızılcahamam'dan bir arkadaşla beraber yaptırdık. Daha sonra ben Kızılcahamam'dan hayvanları kendi aracımla almaya gittim. Çok sert bir havada gittik. Yağmurlu bir havaydı. Arabanın tentesi takılı değildi. 4 saat yolculuk yaptılar yağmurun altında. Getirdim hayvanları, açık besiye saldım. Ya arkadaş, ben ateşlenmelerini, hastalanmalarını beklerken bir tanesi bile öksürmedi. Bir hafta içerisinde de 7 aylık, 6 aylık diye gebe aldığımız hayvanlardan bir tanesi sağlıklı bir doğum gerçekleştirdi. Erkek bir buzağısı oldu. Bir hafta annesinin yanında açık besite bıraktık. Sapasağlam. Muhakkak Ayşegül Hanım paylaşacaktır. Görürsünüz. Taş gibi bir danamız oldu artık. O yönde hastalıklara gerçekten diğer ırklara göre çok çok dayanıklı bir ırk Angus ırkı. Çok dayanıklı hem de. Sırasıyla 4. mezattan sonra 5. mezata da katıldım ben. Gene o gün için 5 tane alabildik. Bükemedik bileğinizi. Daha doğrusu bileklerini bazı arkadaşların. Nasip 5 taneymiş. Bir daha 5 tane aldık. 6. mezatta 5 tane daha aldık. 7. mezatımız maalesef boş geçti. Alamadık.
Nasip.
Nasipmiş aynen. 8. mezattı zannedersem veya Dost Angus'un bünyesinde 9. Angus mezatıydı.
Evet.
9. Angus mezatında da 10 tane almak nasip oldu. O hayvanları da biz 4-5 aylık gebe diye aldık. Ama bakıyorum ben hayvanlarımız geleli daha şurada bir ay oldu. Bir ay içerisinde mesela bir tanesinin farkındayım. 15 gün içerisinde doğum yapacak hale geldi.
Selami abimin diğer yetiştiricilerden farkı da şu. Selami abim kendisi veteriner. Yani veteriner olduğu için hayvanın gebeliğini kendisi tetkik edebiliyor.
Aynen.
Suni tohumlamasını kendi yapabiliyor. Bu işin içinde yıllardır olduğu için, uzun yıllardır hayvanın derdinden, meramından anlıyor.
Evet.
Buzağlara geçelim istersen Selami abi.
Tabii.
Bu hayvanlardan kaybettiklerimiz, neden kaybettik?
Evet.
Doğanlar, dişili erkekli oran, doğum beklediklerimiz.
Anlatayım.
Sayıları alabilir miyiz?
Şu an 10 tane doğum beklediğimiz var. En son aldığımız partiden doğum beklediklerimiz var. Onun dışında doğum yapıp da tekrar tohumladığımız hayvanlar var. Onların içerisinde de 1 aylık gebelik olanlar var. 3 aylık gebelik olanlar var. Doğumlarında hiç müdahale olmadık. Kendileri doğumlarını yaptılar. Birkaç tanesinde annelik içgüdüsü çok yüksekti. Buzağıya yardımcı olmakta evet sorun yaşadığımız oldu ama gene de biz bir şekilde o buzağı annesinden aldık. Emzirmesini sağladık. Hatta görmüşsünüzdür, ben daha önce bir videoda paylaştım.
Evet.
Ben Angus'u buzağısı maalesef aklı başında değil ama bir an önce ağız emmesi lazım diye Anneyi bağlayıp sağıp biberonla verdim birkaç tane buzağımın da ağzını. Buzağlardan 3 tane kaybettik. Niye kaybettik? Bizim devraldığımız çiftlik eski bir çiftlikti. Yani daha önce kullanılmış bir çiftlikti. Muhtemelen bulaşıklık varmış. Yani hastalık bulaşıklığı varmış. İshalden biz maalesef 3 tane buzağı kaybettik ama daha sonra yoğunluğundan da biraz kaybetmemiz zaten sahada çalışıyorum aynı zamanda ben. Ne zaman ki buzağlara biraz daha intizamlı yaklaşmaya başladık. Yerimizi de günlük steril etmeye başladık. Ondan sonra bizim şükürler olsun buzağı kaybımız da olmadı. Sürüye adaptasyonları inanılmaz güzel bu arada angus hayvanların. En son aldığım partiyi Ömer'im gece geldi, çubuğa geldi. Çubuktan ben öğlen vakti getirdim kendi çiftliğime. Açık besiye saldım. Kendi hayvanlarım da, meraya gidip gelen hayvanlarım da çiftliğe yakın bir bölgedeydi. Onları da getirdim. Bir saat bir arada tuttum. Bir saat sonra yoldan gelmiş, Adana'dan gelmiş o milletin çok deli dediği angusları meraya gönderdim. Ve akşam hiçbir tanesi bile ne sağa gitti ne sola gitti. Kendi hayvanlarımla beraber direkt geldiler çiftliğe. Olayı daha anlatayım ben size. İkinci mezattan aldığım hayvanların içerisinde bir tanesi sert bir hayvandı. Alırken de zaten farkındaydım ben onun ki sert hayvanı severiz. Yani arazide sert hayvanı, karnı doyuracak hayvanı ben çok severim. İndirirken maalesef bir tanesini kaçırdık. Araziye kaçtı, dağ bayır 4 gece yattı. 4 gece merada yattı hayvan, dağda yattı hayvan. Peşinde canavar kurt izleri de gördüm ben. Hiçbir zarar ziyan olmadan 4 günün sonunda avuç içi kadar yem yemediği yere kendi hayvanlarının, kendi sürüsünün kokusu olduğu için hayvan kendisi çıktı geldi abiciğim. Helaldi, alnımızın teriydi, kendisi de çıktı geldi.
Yaşama içgüdüsü çok yüksek.
Aynen, aynen kesinlikle.
Doğumu konuştuk. Hemen arkasından tohumlamayı konuşalım.
Hı hı. İçlerinde benim doğumunu yaptıktan sonra 40 gün içerisinde göğe gelen hayvanım da oldu. Kızgınlık gösteren hayvanım da oldu. 3 ay içerisinde kızgınlık gösteren hayvanım da oldu. Ama dediğim gibi 3 ay uzun bir süre gibi görünebilir ama farklı bir coğrafyadan gelmiş bir hayvan için çok ideal bir süre bence.
Verdiğimiz yerlerde sadece saf angus besliyorlar.
Hı hı.
Yani angus dişiyle angus tosunu eşliyorlar.
Evet.
Ama burada gördüğümüz kadarıyla sen melezleme yapıyorsun.
Melezleme yapıyoruz biz. Evet, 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 evet.
Neden melezleme yapıyorsun? Hangi tohumları kullanıyorsun?
Anatomik olarak bir tık ufak bir hayvan.
Evet.
Tamam. Ben bu anacı ondan alacağım buzağının materyalini bir tık daha büyütmek istiyorum ve sahaya da çalışmak istiyorum. Yani dediğim gibi arz talep diyoruz ya. Şimdi Türkiye'de kırmızı buzağı değerli abicim.
Evet.
Net yani. Şimdi bugün kesinlikle öyle.
Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun.
Kırmızı olsun 5 kuruş fazla olsun. O mantıkla ben deneme yanılmaya da yapıyoruz bir taraftan. Kendi simental hayvanlarıma zamanında ben Belçika mavisi tohum attım ki etçi daha güzel, daha gürbüz buzağlar yetiştireyim diye. Şimdi de buzağlarımız zaten gebe geldikleri için angus buzağlarımız ama doğumunu yapıp tekrar kızgınlık gösteren hayvanlarımıza biz limuzin Limuzin tohum atıyoruz. Burada bizim hedeflediğimiz şey bir tık daha karkasının yüksek olması.
Tabii.
Artı piyasada kırmızının rağbet görmesinden dolayı kırmızı buzağımız olsun. Bir görelim.
Evet.
Bir görelim. Yoksa siyah da mesela ben kurbanlık işi de yapıyorum. Kurbanlık için de aklımızdaki şey siyah buzağlar. Siyah buzağlar ben biliyorum yarın bunlar 2 yaşına değdikten sonra kurbana verirken çok rahat vereceğim. Vatandaş gelirken bana zaten bir telefon açacak. Diyecek ki ya bize kurban, siyah kurban lazım. Tamam, o iş bende. 1-0 öndeyim ben o esnada şimdi. O kurbanı ben oraya başka bir hayvana atıyorum 100 liraya verecekken siyah hayvanımı da emin ol 110 liraya çok rahat vereceğim.
2 yaşına geldiğinde o hayvanlar böyle yaldır yaldır yapar var ya.
Tabii. Mükemmel olacaklar. Mükemmel Allah'ın izniyle.
O bir de kışa girip yaza döndüğünde tekrar o hayvan tüyünü döker.
Of, tüyünü de atmış olacak. Evet, evet, evet.
Ondan sonra hayvanlar yıldır yıldır eder. Şimdi biyolojik olarak da bu işin bir açıklaması var zaten.
Kesinlikle. Evet.
İki tane etçi hayvan melezlendiğinde etçi azmanlı oluyor.
Evet. Tabii ki.
Yani kilo artışında ve hayvanın fiziksel kondisyonunu, fiziksel biçimini arttırmak için farklı melezlemeler kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Rasyon Selami abi. Kaç ay meradalar? Merada değilken ne kadar yem maliyetim var?
Hayvanlarımıza biz kış aylarında bir tane simentalin yediğini iki tane hatta üç tane angus yiyor. Bu nedenle de rasyon maliyeti emin olun yerli ırklara göre, yani yerli beslediğimiz simentalmiş, holsteinmiş, montofonmuş, buna göre 3'te 1 oranında yem tüketiyor. Meradan ben ne kadar faydalanmayı hedefliyorum? Aa, bizde kar yağana kadar hayvan merada. Ne zaman meradan alacağım hayvanlar olacak? Simentalleri daha önce çekeceğim meradan biliyorum. Çünkü vücut kondisyonu buna elverişli değil. Ama angusları, onun dışında limuzinleri kesinlikle ben kar yağana kadar arazi bize müsaade ettiği sürece arazide tutacağım. Arazimiz geniş, ormanlık arazi. Bugün yerdeki otu yiyecek, yarın ot kalmadığında daldaki yaprağı yiyecek. Videolarda göreceksiniz.
Dikeni yiyecek.
Diken yiyecek ya, diken yiyecek, evet.
Evet.
Dost Angus'un bize vermiş olduğu 1500 lira yem desteği var hayvan başı. Bu 1500 lira kesinlikle tepesinden akıyor hayvanın. Karnını çok rahat doyuruyor. Daha bize bile bırakıyor yani. Belki bir öğle yemeği bile ısmarlar bize.
Yani yem maliyeti İzmir'de dediğimiz gibi merada sıfır.
Şu an sıfır. Şu an biz hayvanlarımıza ben 2 aydır zerre bir şey vermiyorum. Merada ne yiyorsa vücut kondisyonu ona göre.
Peki mera dışındaki rasyonundan ufacık bahseder misin Selami abi?
Ben ne yediriyorum? Güzel. Ben mısır sılajı veriyorum. Hazır yem kullanıyorum. Yanında arpa ezmesi kullanıyorum. Mısır kırması kullanıyorum. Yonca var biraz. Bulabilirsek yılına göre biraz da içine yeşil yulaf katmaya çalışıyoruz. Yani ben mümkün mertebe hayvanımı kesif yemden ziyade kaba yemle beslemek istiyorum ama bu da yılın, mevsimin zamanına göre değişiyor. Bulabiliyorsam eğer ham maddeyi kesinlikle ben en az %50'sini kaba yem, yeşil kaba yemle karşılamak istiyorum. Elimizden geldiği kadar da öyle besliyoruz. Meradan biz ortalama 8 ay faydalanırız. Bu süre içerisinde sıfır maliyetle gideriz. Yem maliyetimiz olmaz.
4 ay kadar da içeride bakarız biz hayvanımıza. İçeride baktığımız zaman da şu anki fiyatlarla Angus'un bana maliyeti 60 liraya geçmez günlük.
Yem maliyeti ama. Yani bunun
Evet.
Evet.
altını çizelim. Çünkü şimdi söylüyoruz sıfır maliyetle derken zaten bir işletmenin %70'i daima yemdir.
Onlar çok çok farklı tabii ki. Tabii ki. Tabii.
%65, 75 bu arada gider gelir kendi ekip biçtiğine göre.
Evet.
Şu anda hayvanların yem maliyeti olmadığı için biz sıfır maliyetle yem maliyeti diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ha bu işletmenin elektrik gideri var, su gideri var, işçi gideri var.
Aynen. İşçilik giderleri var tabii.
Yani mazot gideri var.
Hı hı.
Bunlar ayrı bir şey. Biz o %75'lik dilimden bahsediyoruz.
Aynen.
Yem maliyetinden.
Kaç tane çobanın var abi bu arada?
Şu an biz iki arkadaşla çalışıyoruz.
Hı hı.
İki arkadaşla çalışmamız zaten şey için değil ama yani sadece hayvanların otlatılması için değil. Çiftliğimizde de kendi çapımızda işlerimiz var. Bir tanesi çiftliğin işlerini yönetiyor. Bir tanesi de merada hayvanlarımızı otlatıyor.
Merada aşı protokolü.
Tabii ki de hayvanlara meraya sarmadan önce enterotoksemi aşılarını falan yapıyoruz. O ayrıca bir protokol.
2025 kurban sezonunu tamamladık.
Evet.
Kapattık.
Sen de aynı zamanda kurbana.
Kurban işi de yapıyoruz, evet.
Evet.
Ülkemizde hayvan sayısı giderek azalıyor arkadaşlar. Yeni nesil, alttan gelen arkadaşlar bu işi çok fazla yapmak istemiyor. Ama birilerinin de bu işe taşın altına elini koyması lazım. Dost Angus'a bu konuda çok teşekkür ediyorum ben. Gerçekten ülke ekonomisine çok büyük katkınız var bence. Diyorum ya ben yem desteği alıyorum. Bu beni teşvik ediyor mu? Evet, ediyor. Diğer taraftan ben şimdi meradan faydalanırken dişi buzağlarımı da, erkek hayvanlarımı evet içeride tutuyorum buzağlarımı. Daha iyi gelişsinler, daha cevval olsunlar diye. Çünkü onlardan nasip olursa kurbana yetiştireceğiz. Kurbanda da sizin şampiyon 800 kilo olabilir. Ben inşallah burada bir tonluk angus yapacağım.
İnşallah.
Hadi bakalım. Flash, flash.
O günleri de göreceğiz inşallah.
Şöyle söyleyeyim Selami abi.
Kurbana yetiştireceğiz yani.
Selami abinin sözünü kesmek istemem. Biz dostlarının mutluluğuyla mutlu olan insanlarız.
Baş üstüne.
Ticaret başka bir şey, dostluk başka bir şey.
Evet.
Emin ol sen o bir tonluk danayı beslediğinde senden daha çok söyleyeceğiz. Verdiğimiz yerde bir tonluk dana oldu diye sana karşı da inancımız tam.
Evet, evet, evet. İnşallah. Allah razı olsun.
Hiç belli olmaz. Belki kurbanı burada keseriz.
İnşallah efendim, inşallah ya nasip.
Konumuza dönelim.
Ben ve benim gibi insanlar çoğaldıkça bizler kurban işi yapan arkadaşlara anguslarla, diğer etçi ırklarla destek vereceğiz. Kurbanlık materyalini Allah'ın izniyle yetiştireceğiz. Ana olmadan dana olmaz. Önce ana.
İşte bu. Tebrik ediyorum. Sloganımız bugün bu. Ana olmadan dana olmaz. Zaten biz de danasına değil anasına talip olun diyoruz.
Evet.
Herkesi bekliyoruz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz Selami abi.
Baş tacısınız.
Ne mutluyuz.
Aynı şekilde.
Geldik buraya. Bizi tercih ettiğin için, bize güvendiğin için çok teşekkür ederiz.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Bugün size İç Anadolu'dan seslendik. Yarın bakalım nereden sesleneceğiz. Ankara'nın Merası'ndayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Demek istediğim hiçbir şey yok. Ayşegül Hanım'a sonuna kadar katılıyorum.
Dost Mezat'tan herkese sevgiler. 21 Haziran'da bir sonraki mezatta görüşmek üzere. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Varsa sorularınız Selami abiye yorumlarda bekliyoruz. Hoşça kalın. Üreten tüm dostlara da selam olsun buradan.
De günalım nenni de belalım nenni de nenni.